Akvaryumdasın, okyanustayım, halı sahadasın, kolezyumdayım. Stadyumda kayıp periyotlar cetvelinde Fuat golf sahasına yağmur ormanı. Bu rapler ruhumu özler, bu sözler vurunca gevşer. Mengene tebessümü besler, Fuat sahnedeyken bir ince ses ver. Makineli eli taradı ya seni, eli koyu oyar.
Peki rap'in çıkış amacı nedir?
Dünyayı anlayabilmek, içinde yaşadığı ortamı anlayabilmek, çevresinde olanları kavrayabilmek ve bunları dinleyenleriyle paylaşabilmek ve kendini de daha iyi ve daha ileri, daha güzel bir seviyeye götürebilmek.
Nur Fuat, müziği aç sonuna bak Baba biri alır suyunu bire kazar kuyunu, kibar ışıkları çakar mantar batar deniz yemyeşil yanar kanar yara atar damara Fuat dalar. Çapı kaç kapı çal süpürge sat simit al nohut pilav inadım inat Fuat sana baytar hayvansın bir bak Nazgul gibi siyah kaban faka. Bedava raplerin kedi gibi sesin kimse bilmez aylarca kokar leşin kale gibi yıkılır zemin beton. Gah gılı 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 bura sana son.